Merhabalar Migros yükselen bir trendi vardı. Kırdı tabii o. Yani burada kırdığından beri şunu bir kaldıralım. Hafif bir düşüş akımı görüyoruz. Ondan sonra toplamış tekrar nerede? Destekte yani. Bir 36 desteği vardı onda. 36,5. O da şey gibi, piyasa orada gönlü razı olmuyor. Durdu mu çabucak yukarı götürüyor. İyi şeyler 50 günün üstüne çıkmış. Kırılım diyemeyiz 50 günün üstüne, yani kalıcı olup olmadığını bilemeyiz. Bir zayıflık var kağıtta. Fiyatta, yani hacimde de bir zayıflık var. Böyle yüksek hacimli bir gidiş yok. Alınma satımı biraz düşmüş. Yani şurada fiyat yukarı giriyor ama hacim aşağı düşüyor. Bu çok iyi bir gösterge değil. Yani şöyle düşen de bir trendi var. Şimdi şöyle alalım bu trendi. Şu fitili görmezden gelelim biraz. Şöyle. Bu düşen trendi kırıp da 50 günün üstüne, yani 40 lira 50 kuruşun üstüne yerleşebilirse, ki şu an zaten üstünde ama kalabilirse olumlu göstergedir. Bir üst fiyat adımında 44'lere doğru bir hareket bakılabilir. Olur mu olmaz mı bilemem. Zaten yatayda şöyle baktığınız zaman bir alan gösteriyor bize. Şunu bir yükselteyim, uzatayım. Bir yatayda alan var. En azından bu yatay alanın üst tarafına doğru 43.40'lara, 43.50'lere bir hareket kollanabilir. Oluyor mu olmuyor mu bakarsınız. Tabi destek burada en yakın destek alanı 48 lira 58 kuruş. O da kırılırsa 36 lira 60 kuruş. O da kırılırsa işler pek de iyiye gitmez açıkçası. Bu alandan tabi çıkış 45.52'yi kırması lazım ki yani ben biraz alanı daralttım şurada. Şu iki, şunu aslında logaritmik koysam o zaman daha oturur da. Şöyle. Yani burada 45.52'nin üstüne şey lazım. Bir hareket olursa Migros yoluna devam eder. Orta vadede öyle söyleyeyim. Yani kısa vade için söylemiyorum. Bir MACD'yi de ters çevirir bakarız o zaman. 1.272 nereye geliyor? İşte 1.618, 63 lirada oraya doğru belki hareket görülebilir ama bu 45.5'un kırılması lazım. Geçilip üstünde kalınması lazım yani. Düzeltme de olursa üstünde olması lazım. 1.272'de yani ilk direnci oradan sonra 53 lira 28 kuruş. Bunları bir ateşledi bu yasak masak şeyleri oldu. Bakanlar Kurulu günü bir ateşledi ama olmadı tabii. Beklenen haber çıkmayınca kağıt destek alamadı. RSI yukarı, MACD Yukarı zaten biraz önce bunları söyledim galiba ya. RSI emekli yukarı diye. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Takip edilecek seviyeler genel olarak bunlar. Herkese iyi haftalar dilerim. Umarım önümüzdeki hafta, yani burada zaten bir kırılıma çok yaklaşmış da bir kırılım olur da en azından yataya da sarsa belli bir 50 günün üstünde sarar. O bile olumlu bir şeydir.